Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İkinci cilt 83. mektup. El mektubu salisu ve semanun, 83. mektup. İlel Mirmah Mahmud, Mirmah Mahmud'a gönderilmiştir. Mirmah Mahmud'a gönderilmiştir. Ne hakkındadır? Fi beyani enne muhabbete hâzihi taifetil aliyyeti ra'su bidâ'ati cemî'is saadâti. Şunun beyanı hakkındadır ki bu yüce taifenin, Allah dostları taifesinin sevgisi, onlara karşı kalpte beslenilen muhabbet, ra'su bidâ'ati cemî'is saadâti, bütün saadetlerin, insanın ulaşabileceği bütün güzelliklerin en baş sermayesi budur. En kıymetli sermayemiz Allah dostlarına karşı gönlümüzde taşıdığımız sevgidir. Biz her ne kadar bir iş becermiş sayılmasak da insan karanlıklara bile düşse diyor İmam Rabbani Hazretleri, eğer onların sevgisi kalpte ise kurtuluşa ümit vardır. وَمَا يُنَاسِبُ ذَٰلِكَ ve bununla alakalı mevzulara dairdir. Elhamdülillahi ve selamun ala ibadihillezîne istafâ. Allah Teala'ya hamdolsun, selam ise onun seçtiği kullar üzerine olsun. Ahvalu fukarâi hâzihil hudud. Bu taraftaki dervişlerin halleri ve evdâ'uhum vaziyetleri müstevcibetun lil hamdi, hamdi gerektiriyor. Vel mes'ulü minallahi subhanehu, Allah'tan isteğimiz selametüküm, sizin selametinizdir. Ve afiyetüküm, afiyette kalmanızdır. Ve sebatüküm, sebatınızdır. Ve istikametüküm, istikametiniz ne üzerine? Ala caddeti şeriatil mustafaviyeti ala sahibiha salatu vesselam vel bereketu ve tahiyye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu bu şeriat caddesi üzerinde istikametinizdir. Allah'tan isteğimiz. Et-tarikatülleti, o tarikat dersi ki ehadehel ehul e'azzul erşed, kıymetli rüştü ermiş kardeşimiz aldı. Min hazel fakir, bu fakirden. İmam Rabbani Hazretimiz diyor ki, bu mektup gönderdiği Mir Mahmud'a diyor ki, Kıymetli kardeşimiz, yani sizin bizden aldığınız tarikat dersi ve illem yeteratteb ala zâlikel ahdi, her ne kadar siz o dersi aldıktan sonra bir semere, bir netice olmasa da, yani zahirde gözüken pek bir öyle ne bileyim haller, kerametler zuhur etmese de bivasitati killeti neyli sohbeti, yani o tarikat dersinin sizi değiştirmesi gerekiyordu baştan aşağı. Sizi tam değiştirmemiş olabilir. Niçin? Çünkü az sohbete ulaştınız. Yani bizim sohbetimize İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki buradaki sohbete pek iştirak edemediniz. Müridin mürşidini görmesi, onun sohbetinde bulunması lazım ki nimet tamam olsun. Siz şeyhinizin sohbetine fazla iştirak edemediğiniz için aldığınız tarikat dersinin faydasını da o kadar henüz göremediniz. Bir tespitte bulunuyor. Elleti, o sohbet ki hiye aslun azimun inde haulâil ekâbiri. Bu büyüklerin nezdinde çok büyük bir asıldır sohbet. Özellikle Nakşibendiye tarikatında malum tarikatima sohbetest buyruluyor. Bizim yolumuz sohbet yoludur. Yani sohbet dediğimiz illa vaaz-ı nasihat meclisi değil de müridin mürşidiyle olan beraberliği, onun huzurunda olması, ona uzaktaysa da manen yönelmesi, rabıta yapması, ondan sürekli istifade etmesi. Bu var, bu nimetin tamam olması da zahiren sohbetine iştirak etmeye bağlı. Yani yine uzakta kalan bir müridine şöyle mektup yazıyor İmam Rabbani Hazretlerimiz. Buyuruyor ki, her ne kadar aramızda muhabbet bağı olsa da sizin sohbetlere iştirak etmeniz gerekir. Çünkü bu nimetin tamam olması zahiri birlikteliğe bağlıdır. Yani zahiren de gelip huzurda diz çökmen, şeyhinden, onun sohbetinden istifade etmen gerekir buyuruyor İmam Rabbani Hazretlerimiz. Şu var, der Yemen, pişimen, pişimen, der Yemen. Ne demek bu? Der Yemen, Yemen'dedir, pişimen önümdedir. Yani bedeni, zahiri Yemen'de uzakta bile olsa, eğer gönlü buradaysa bizimle beraberdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde sefere çıktılar.
Medine'de kalan bazı sahabiler vardı. Onlar mazeretleri vardı, çıkamadılar. Bedensel engelleri vardı, zahiri engelleri vardı diyelim. Öyle olunca Efendimiz yolda buyurdu ki inne akvamen halfena bil medineti. Medine'de geride bıraktığımız bazıları var ki biz hangi bir yolu geçsek, hem hangi bir tepeyi açsak onlar bizimle beraberdir. Niçin? Habesehumul udru. Onları özür, engel onları hapsetmiştir. O yüzden eğer o engel, o özür olmasaydı bizle beraber olacaklardı. Kişinin niyeti, müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. O yüzden bizle beraberler buyuruyor. Eğer zahiri böyle engeller yoksa, engel varsa gene berabersin ama zahiri engel yoksa gidip sohbete de iştirak etmen gerekir. O yüzden diyor ki siz bu zahiri sohbete pek iştirak edemediğiniz için Mir Mahmud'a diyor bu mektubu gönderdiği, siz zahiri sohbete pek iştirak edemediğiniz için aldığınız tarikat dersinin faydasını da o kadar görmediniz. O ders böyle ders kağıtları değiştiği gibi insanın ahlakını da değiştirmesi, amelini de değiştirmesi, işlerini de değiştirmesi lazımdı. Belki sizi pek değiştirmemiş olabilir. Bunun sebebi sohbete az iştirak etmeniz. Burada bir hafif eleştiri de var. Velakin ama gene İmam Rabbani Efendimiz onu teselli de ediyor. Buyuruyor ki اِذَا بَقِيَتْ شَمَّةٌ, eğer bir koku, bir nebze kalırsa neyden? Minel irtibatil hubbiyi, minel irtibatil hubbiyi, aradaki sevgi bağından, ellezî huve min levazimi ta'limi tarikati, ki o sevgi bağı tarikat talim etmenin lazımlarındandır. Yani sevgisi olana tarikat dersi verilir. Sizin de sevginiz vardı, ders verildi. Ona binaen eğer hala o sevgiden bir nebze kaldıysa fehiye devletun azimetun. Bu büyük bir devlettir. لِأَنَّ الْمَرْأَ مَعَ مَنْ أَحَبَّ. Çünkü kişi sevdiğiyle beraberdir. Biri, bir mürid Allah dostlarından birine intisap etti. Sonra ondan ayrıldı ve başka başka yollara düştü. Ondan haber verdiler Şeyh Efendi'ye. O da dua etti. Onun salahı için işte dua etti, himmet etti. Dediler ki efendim o sizi terk etti ama buyurdu ki her ne kadar bizi terk etmiş olsa da bizi bir zamanlar sevmişti. O bir zamanlar sevmesinin hürmetine biz gene duamızı eksik etmeyiz. Dolayısıyla sevgi çok önemli. Sevgi <clears throat> bu yoldaki en asıl şey. Bizi bu yola alan da, bu yolda yürüten de sevgidir.
Vel bereketül ula, ilk bereket, elleti tahsulu fi evveli sohbetin li mübtedin raşidin. Kabiliyetli bir mürid için, Şeyh Efendi'nin huzuruna gelmiş, ona intisap etmiş kabiliyetli bir mürid için bu yolda elde edilen ilk bereket nedir? Min hâzihi tarikatil aliyeti, bu yüce tarikatta devamu teveccühil kalbi, kalbin sürekli yönelmesidir. İlel matlubil hakikiyyi celle sultanuhu, saltanatı yüce olan Hak Teâlâ'ya kalbin sürekli yönelmesidir. Bir mürid ders aldıktan sonra şeyhinin sohbetinde elde edeceği ilk bereket kalbinin sürekli Allah Teala'ya yönelmesidir buyuruyor. Yani dünyadan geçecek. Hani diyor ya, bu kapıdan kol ve kanat kırılmadan geçilmez, eşten, dosttan, sevgiliden ayrılmadan geçilmez. Eti zehir, yağı zehir, balı zehir dünyada bütün fani lezzetlerden ayrılmadan geçilmez. Mürid şeyhinin sohbetine katılıp ondan ders alınca bütün fani lezzetlerden geçecek. Eşten, dosttan, akrabadan geçecek. Buna ne diyoruz? Allah Teala'ya yönelme hali. Eğer böyle Allah Teala'ya yönelirse ve devamu teveccühi hâzâ, böyle Allah'a yönelirse yusilu, onu ulaştırır fi fursatin yesiratin, kısa bir zamanda nereye ulaştırır? İlâ nisyâni siva, masivayı unutmaya. Masivadan yüz çeviren, Allah'a yönelen kişi. Masiva dediğimiz ne oluyor? Yani Allah'tan başka ne varsa o. Dünyalık namına kişinin kalbini meşgul eden ne varsa o. Onların hepsinden yüz çevirip Allah'a yönelir diyor ilk sohbette ve bu da onu kısa zamanda bütün masivayı, Allah'tan başka her şeyi unutmaya ulaştırır. Bunun misalleri var mı? Elbette var. Her ne kadar bize kapalı olsa da. Mesela Risale-i Kutsiye'de Büyükşeyh Efendi İsmet Garibullah Hazretleri buyuruyor ki, Nisa'dan bulduğum vardır bu şanda. Nisa'dan, hem de kadınlardan, erkeklerden de değil, kadınlardan bulduğum vardır bu şanda. Yani onun şanı hali şöyle ki bir sohbet ve talimle bir anda. Bir sohbet, hani İmam Rabbani dedi ya, ilk sohbette elde edilen bereket tamamen Allah'a yönelmek. Bütün masivadan tamamen Allah'a yönelmek. O hanımlardan diyor Bazıları var ki bir defa sohbetime katıldı. Büyükşehir Efendi İsmet Garibullah Hazretleri diyor. Veya bir defa tarikat dersi talim ettim ona ki bir sohbet ve talimle bir anda fena buldu lataifler o anda. Bütün latifeleri, kalp ruh sir hafiye ahfa, bütün latifeleri manevi, ruhu yani fena buldu. Fena fillah oldu kadın. Allah dostu oldu bir anda. Rical azdır aziz böyle cihanda. Ey aziz kardeşim, böyle adam dünyada azdır. Asıl adamlık bu işte. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un. Ne bir ticaret ne bir alışveriş onları Allah'ın zikrinden engellemeyen rical, erkekler. Yani cinsiyet olarak erkekler değil, maneviyat olarak erkekler, ruh itibarıyla adam gibi adamlar, Allah'ın adamları. Rabbim onların zümresine bizleri de ilhak eylesin inşallah. Ve devamu teveccühi hâzâ. Bu ibareyi bir daha okuyalım. Kişinin yani sadık bir müridin, kabiliyetli bir müridin şeyhinin ilk sohbetinde elde edeceği bereket tamamen Allah'a yönelmektir. Bu Allah'a yöneliş hali yusilu ulaştırır fi fursatin yesiretin. Kısa bir zamanda neye ulaştırır? İlâ nisyâni siva, masivayı unutmaya ulaştırır. Kısa bir zamanla alakalı Efendi Hazretlerimizden şöyle naklediliyor. Bir hocamızdan işittik. Buyurmuş ki Efendi babam bu yolu 15 günde bitirdi. Efendi babam bu yolu 15 günde bitirdi. Bizim ihvan bu çalışmayla 20-30 yılda anca bitirir. O da bitirirse, ama Efendi babamız Ali Haydar Efendi Hazretleri için 15 günde bitirdiğini söylüyor Efendi Hazretlerimiz. İmam Rabbani Hazretleri Hace Baki Billah ile tanıştı. Onun meclisinde 2,5 ay kadar kaldı. 2,5 ayda Nakşibendilere ait olan huzuru elde ettiğini kendisi bizzat söylüyor. Mektubatında 290. mektupta var. 2,5 ay süre zarfında Nakşibendilere ait olan huzuru elde ettiğini söylüyor. Ama bu 2,5 ayda elde ettiğinin 10 yılda yerleştiğini de ifade ediyor. 10 yıl sonra, 10 yıl ve birkaç ay sonra diyor ki o 2,5 ayda elde ettiğimiz huzur anca yerleşti. Binaenaleyh böyle kısa sürede tamamlamak mümkün, özellikle ahir zamanda. Bihaysu, şöyle ki, yani kul Allah'a yönelir, salik o mürid Allah'a tamamen yönelir ve masivayı unutur. Bihaysu öyle unutur ki levvuffi umru saliki fardan.
Eğer salikin ömrü tamamlansa, neye? Elfe senetin, 1000 seneye tamamlansa, yani o salike Nuh ömrü gibi aleyhisselam ömür verilse, 1000 sene yaşasa, la yahturu ala kalbihi gayrul hakkı subhanahu, onun kalbine Hak Teala'dan başka bir şey, başka bir düşünce, başka bir istek, başka bir ilgi ve alaka gelmez. 1000 sene geçse de onun kalbine haktan gayrısı düşmez diyor. Bivasitati husuli nisyani siva lehu. Masivayı unuttuğu için onun kalbine haktan başka bir şey düşmez. Böyle bir makama ulaşır yani kısa bir sürede. Bel hatta levzekkeruhu, ona hatırlatsalar bis siva masivayı, Allah'tan başka şeyleri. Nasıl? Bit tekellufi ve taammülü, zorlayarak böyle kafasına vura vura hatırla deseler, kendini hatırla, masivayı hatırla deseler, la yekâdü yetedekkeru, gene hatırlamaz buyuruyor İmam Rabbani Hazretlerimiz. Bununla benzeyen Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin bir sözü var. Buyuruyor ki: lev akbele sadikun alallahi elfe elfi senetin. Eğer sadık bir kul Allah Teala'ya 1000 çarpı 1000 sene yönelse, milyon sene yani Allah Teala'ya sadık bir kul yönelse, sümme a'rada anhu lahzaten, sonra bir an Allah'tan gafil kalsa, lekâne mâ fâtehu ekthera mimmâ nâlehu. Kaybettiği kazandığından büyüktür. Milyon sene bir kul Allah'a yönelse, sonra bir an Allah'tan gafil kalsa, o kulun kaybettiği, yani bir anlık gaflet neticesinde kaybettiği mertebeler, kaybettiği kazanç, ekstra mimma nâlehu, milyon senelik yönelmesinin neticesinde kazandığından daha fazla bir kayıp. O yüzden son nefese kadar, aynı Efendi Hazretlerimiz gibi herkes, görenler, tanıyanlar biliyor. Son nefese kadar elinde tesbih, dilinde zikir, gönlünde Allah'tan başka bir şey yok. Son nefese kadar Allah'a yönelmek gerekiyor. Bir anlık gaflet insana neler kaybettiriyor. El-kalilu feiza hasalet hâzihi nisbetu, bu nispet hasıl olunca fakat vudi'a kademun evvelu fit tarikati. Tarikatta ilk adım atılmış olur. Tarikattaki ilk adım neymiş? Bizim anlayamadığımız, aklımıza, hayalimize sığmayan bir şey. O da 1000 sene boyunca ömrü olsa kişinin Allah'tan başkasının düşüncesi kalbine düşmeyecek. Tarikattaki ilk adım bu.
Daha bir adım atmış değiliz demek yani. Femâzâ ektubu, öyle olunca ben ne yazayım? Minel kademi thâni ve thâlithi ve râbi'i ilâ mâ şâ'allâhu teâlâ. İkinci adımdan, üçüncü adımdan, dördüncü adımdan ne yazayım? Birinci adım buysa bunlardan nasıl bahsedelim? El kalilu az olan yedullu alel kesir, çoğa delalet eder. Vel katratu damla tunbi'u anil gadir, derin sulardan haber verir. El maksudu bizim amacımız tergibul ahibbeti, sevdiğimiz dostları bu işe teşvik etmektir. Bu yüceliklerden, bu üstünlüklerden bahsederek her ne kadar liyakat hususunda eksikliğimiz olsa da en azından teşvik ediyor İmam Rabbani bizleri. Nefa'allahu azze ve celle, Allah Teala bu sevdiklerimize, bu dostlarımıza, bu anlattıklarımızla fayda versin. Amin. Ve evradena fi hâzel kîli vel kâl, bizi bu sözlere getiren şey El Miyan Abdülazim. Miyan Abdülazim bi beyan muhabbetikum, sizin bize olan sevginizden bahsetti. Vel ihbari an ihlasikum, sizin bize olan ihlasınızdan bahsetti. O yüzden size bunları yazdık. Bize olan sevginizi duyunca o yüzden size bunları yazdık buyuruyor İmam Rabbani. Esselamu aleyküm, selam sizin üzerinize olsun. Ve ala sairi men itteba'al huda veltezeme mütabaatel Mustafa aleyhi ve ala alihi salatu vesselam ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olanların üzerine olsun. Benim adafı beşer ya Rabbi Yezdan, işim leylü nehar nisyanla isyan, bizi sehvu hatadan sakla Rahman, senindir ilmu hikmet Rabbi Subhan. Bu hikmette düşüp Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Büyükşeyh Efendi Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu Risale-i Kutsiye'nin yazılmasıyla emrolununca dedi ki ona işte manevi bir heyet geldi. Muharrem'in 11'inde sene 1271'de gece vakti, gece idi, gönülde dert bir idi buyuruyor. Manevi bir heyet geldi. Dediler ki bir risale yaz. Şiir vezniyle bir risale yaz dediler ona. O da işte ben yazamam, edemem vesaire, sen yazarsın, Allah sana yardım eder dediler ve yazmaya başladı. İşte yazarken de ben bu işi en iyi ben yaparım demiyor da ne buyuruyor? Benim adafı beşer ya Rabbi Yezdan. Ya Rabbi Yezdan, ben insanların en zayıfıyım. İşim leylü nehar nisyanla isyan. İşim gecede ve gündüzde unutmak ve isyandır.
Bizi sehv-ü hatadan sakla Rahman. Rahman Teala bizi yanlışlık ve hatalardan korusun. Sehiv bir şeyden gaflet etmek, yanılmak demektir. Efendi Hazretlerimiz buyuruyor ki bütün bu anlatılanlar bize derstir. Hemen ben yaparım ederim dememelidir. Bir işin ancak Mevla'nın verdiği kuvvetle onun izni ile olabileceğini düşünüp Allah'ım ben bu işimin altından tek başıma çıkamam, bana yardım et, güç kuvvet ver demek lazım. Senindir ilm-u hikmet Rabbi Subhan. Ey noksan sıfatlardan münezzeh olan Rabbim, ilim ve hikmet senindir. Bana yardım et, bu risaleyi yazmayı becereyim. Bu hikmette düşüp Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Yukarıdaki mısrada geçen ilim ve hikmete düşüp Hakk'a gidelim. Bu Risale-i Kutse'yi düşünerek okumak lazımdır. Anladım zannedilir ama anlaşılmamış olur. Yani her işte Allah'tan yardım istemeliyiz. Çünkü işleri bize yaptıracak olan ancak O'dur. Şöyle bir ibare var. Ente gamametu şemsike. Sen kendi güneşinin bulutusun. Sen kendi güneşinin bulutusun. Senin varlığın yani. Aradan çıkman lazım. Sufiler benim ayakkabım, benim gömleğim diyen kimseyle sohbet etmeyi terk ederlerdi. Benlikten geçeceksin, senin bir şeyin yok. Cüneyd Bağdadi buyuruyor ki sevginin alameti sevenin sevdiğine ey ben diye hitap etmesidir. Yani sen değil, ben. O yüzden o benlik bizi ne yapıyor? Engelliyor. Güneş insana vuracaktır fakat insanın kendisi bulut olur. Kibirler, gururlar, kendini beğenmeler hep buluttur. Yuridullahu en yukhaffife ankum ve hulikal insanu zayıfa. Allah Teala sizden yükünüzü hafifletmek ister ve insan zayıf olarak yaratılmıştır. İnsan bütün işleri çekemez. İnsanın yardımcısı çok büyük olan Allah'tır. İnsan açlığa, susuzluğa, şehevata, belaya, ağır işlere fazla dayanamaz. Rabbim dayanmak nasip eylesin, elimizden tutsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
O küçük telefonu ver. O küçük telefonu oradan verir misin?